Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün size yeni bir vlog başlatıyorum. Çünkü bugün misafirlerimiz geliyor. Misafirlerimiz gelmeden önce de yemek hazırlığına başlayacağım. Yemekler bittikten sonra biraz da etrafı toplarım. Ondan sonra da misafirlerimizi hep beraber karşılarız. Hadi gelin şimdi hep beraber öncelikle fırında tavuk şiş yapacağım. Onun malzemelerini hazırlayayım. Ben akşamdan hazırlıyorum. Yarın bir gün durduğunda çünkü daha böyle yumuşak yumuşak olacak, lokum gibi olacak. O yüzden de şu anda marine edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da yarın şişlere takarım ve fırına veririm. Evet, öncelikle 2,5 yemek kaşığı yoğurdumu, 1 yemek kaşığı domates salçamı, yarım çay bardağı sıvı yağımı, tuzumuzu, kekiğimizi, pul biberimizi ekliyoruz. Ve daha sonra bir diş sarımsağımı rendenin küçük tarafıyla rendeliyorum arkadaşlar. Ve eklediğim bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Evet, daha sonra iri iri doğranmış tavuk göğüslerimi bakın bu şekilde marine edeceğim. Sosun içerisine bırakıyorum. Ben 1 kilo kadar tavuk göğsü koyacağım arkadaşlar. Siz tabi sosun kıvamına göre, sosun durumuna göre bunu çoğaltabilirsiniz. Ne kadar soslu seviyorsanız o kadar az koyabilirsiniz. Ve karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hepsini birbiriyle karıştırdım, harmanladım. Şimdi üzerine streç film sarıyorum arkadaşlar. Bir gün boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra da istediğim kıvama geleceği için rahat rahat tavuk şişimi yapmaya başlayabiliriz. Bu arada ne kadar çok dinlendirirseniz o kadar çok lokum gibi olur arkadaşlar. Bununla ilgili de böyle bir şey söyleyeyim. Bir gün olursa çok iyi olur ama bir gün dinlendirecek vaktiniz yoksa eğer 3 saat en aşağı dinlendirmeniz gerekiyor. Bu da dipnot olsun. Evet, ben şimdi bunu buzdolabına koyuyorum ve bir gün boyunca dinlendiriyorum. Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben dün akşam marine olsun diye tavuklarımı böyle koymuştum streçleyip. Şimdi çıkardım. Üstünü açıyorum.
Biliyorsunuz tavuk şiş yapacaktım. Akşama misafirlerim var. Misafirlerim için yemek hazırlığına başladım. Sonra da etrafı süpürürüz falan. O şekilde hazırlığımızı bitirmiş oluruz. Ben şimdi bütün malzemelerimi çıkardım. Buraya biberlerimi çıkardım. Kapya biber, yeşil biber. Kürdanımı çıkardım şiş için. Burada tavuğum zaten var. Ve çeri domateslerimi çıkardım. Evet, şimdi bunların hepsini kürdana dizeceğim. Ondan sonra da fırına koymadan artık size de gösteririm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuk şişlerim hazır. Çok güzel bir şekilde dizdim hepsini. Şu anda burada 11 tane şiş var. Ama burada kalan malzemelerim de var. Onları da belki ayrı ayrı dizerim. Veya dizmeye devam ederim. Bilmiyorum, bakalım. Evet, birinci posta hazır. Şimdi başka işlerimi yapayım. Bir de milföy yapmayı düşünüyorum. Sosisli milföy yapmayı düşünüyorum. Bakalım, bunu fırına atayım. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi sosisli milföy yapıyorum. İki çeşit yapacağım. Yani şekli farklı olacak birbirinden. Bakalım şimdi sosisli milföylerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle milföylerimizi ortadan ikiye bölüyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi milföylerimi ortadan ikiye böldüm. Şimdi de sosislerimi ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi bakalım, gelin hep beraber yapılışa başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi milföylerimizi önce ilk şeklimiz şu. Bu şekilde ikiye ayırdığımız milföylerimizi bu şekilde çaprazlamasına koyuyoruz. Daha sonra bir tarafı verevli bir şekilde kesiyoruz. Bakın şuradan alıyoruz. Şöyle. Buradan da böyle. Şimdi her tarafı bu şekilde yapacağız. Daha sonra bu tarafı katlıyoruz arkadaşlar. Sonra da bu tarafı katlıyoruz. Yani verevli şekilde olan taraf üstte kalacak. Bu şekilde katlıyoruz. Böyle. İlk şeklimiz bu. Sonraki şeklimiz de evet, ikinci şeklimiz de bu şekilde. Şunu şöyle katlıyoruz arkadaşlar içeri doğru. Evet arkadaşlar, ikincisini de bu şekilde katladıktan sonra bunu da verevli şekilde böyle bıçak izleri atıyorum. Böyle. İlk şeklimiz bu. İkinci şeklimiz bu. Şimdi hepsini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şekillerimi yaptım. 5 ondan 5 ondan olmak üzere 10 tane şekilli yaptım. Şimdi bazılarının içine kaşar peyniri koydum arkadaşlar. Rendeledim ve içine koydum. Şunların hepsinde var. Bir de şunlarda var. Öyle. Şimdi yumurta sarımızı yaptığımız milföylerin üzerine sürüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta sarılarımızı da sürdüm. Şimdi doğru fırına. Şimdi milföylerimizi 170 derece fırında alt üst ayarda üzeri kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de Amerikan salatası yapacağım. Evet, yoğurdumun içerisine mayonezimizi ekliyoruz. Bunlarda ölçü söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü herkesin damak tadına göre mayonezi çok sevenler daha fazla koyabilir. Az sevenler daha az koyabilir. Daha sonra da 2-3 diş sarımsak koyacağım. Sarımsak çok lezzetlendiriyor mezeleri. Ben çok seviyorum sarımsağı. O yüzden de sarımsak da koyacağım. Evet, mayonezimizi koydum ve karıştırdım. Şimdi rende ile sarımsaklarımı rendeliyorum. Evet, rendenin küçük tarafıyla sarımsaklarımı da rendeledim. Şimdi hepsini karıştırıp garnitürümü ilave edeceğim. Tabii başka bir tabağa alacağım arkadaşlar. Bu yoğurt onunla çok. Şimdi garnitürümüzü ilave edebiliriz. Gördüğünüz gibi işlerimi kolayladım sayılır. En son olarak pirincimi koydum. Nişastasını atsın diye. O birazcık dursun. Misafirlerimin gelmesine yakın pilav yapacağım. Tavuk şişimi daha atmadım. Onu da misafirlerimin gelmesine yakın atacağım. Çünkü önceden atıp da çok soğusun istemiyorum açıkçası. Sonra mercimek çorbası yaptım. Dediğim gibi Rus salatası yaptım vesaire. Ve etrafı topladım. Durun size etrafı göstereyim. Topladım. Sadece şurada arkadaşlar çamaşırlarımız kaldı. Onları katlayacağım. Çamaşırlarımızı da katladıktan sonra bütün işlerim bitmiş oluyor. Evimizi tertemiz. Zaten biliyorsunuz ben neredeyse her gün evi süpürdüğüm için çok bir şey yoktu açıkçası. O yüzden de rahat rahat toplamış oldum.
Evet, burada da ben varım. Merhaba. <laughs> Evet, şimdi dediğim gibi daha yapacak bir şeyim kalmadı. Ben o zaman misafirlerimi bekleyeyim. Misafirlerimin gelmesine yakında yemeklerimi bitiririm ve son halleriyle sizinle de paylaşırım. Son olarak da arkadaşlar görüyorsunuz şu anda yemek hazırlarken bütün her yeri berbat ettim. O yüzden de ocağımı sileyim. Ocağımı sildikten sonra dediğim gibi çamaşırları katlarım ve işim bitmiş oluyor. Öyle, ben şimdi burayı sileyim. Sonra tekrar görüşürüz.
Şirin. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bizim hazırlıklarımız bitti. Öldüm, yoruldum ama değdi. Biliyorsunuz zaten çok iş yapmadık çünkü zaten her gün neredeyse evi silip süpürüyorum vesaire. O yüzden de işte yemekler çok uğraştırdı. Bir de işte etrafı topladım normal. Evet, şimdi pilavımla çorbam hariç her şeyi getirdim. Şimdi sizinle de paylaşayım. Ondan sonra da zaten misafirler gelince pilavla çorbayı getireceğim. Onlar biliyorsunuz çok çabuk soğuyorlar. O yüzden de direkt tabaklara koymadım. Şimdi size masamı göstereyim. Ha, bir de bardaklarım eksik. Bardakları da şimdi gidip <laughs> alacağım. Size masamı göstereyim ben. Ondan sonra da misafirlerimizi bekleyelim. Evet, masamı görüyorsunuz bu şekilde. Masamızı hazırladık. Şuraya pilavımı koyacağım. Tabii tabaklara da çorbaları koyacağım. Zaten yine çekim yaparım. Ama şimdi bu şekilde göstereyim dedim size de. Sosisli milföy yaptım. Rus salatası yaptım. Yeşillik salatası yaptım. Ve tavuk şiş yaptım arkadaşlar. Masam da bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şimdi ben geri kalanları getireyim. Bardaklarımı falan getireyim. Ondan sonraki şeyleri zaten misafirlerimiz gelince getireceğim. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz geldi. Şimdi onları karşılıyoruz. Kim o? Evet, Erdal.
Geldik.
Evet, Asya'nın bekleyişini görüyorsunuz. Tuğçe <laughs> anca gelebiliyorsun. <laughs> Ha. Hoş geldiniz.
Hoş bulmuşuz.
Hoş geldiniz. <laughs>
Attım. Nasıl siliniyor? Şunla.
Evet, yemeğimizi yedik. Eşyaları topladık, görüyorsunuz. Burasını da temizledik. Şimdi çayımızı içeceğiz arkadaşlar. Çay suyunu koydum, demledim. Şimdi kaynamasını bekliyorum.
Niye?
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz gitti. Saatlerimiz gece 2'yi gösteriyor. Biz de şu anda oturduk. Otururken de Tuğçe bize sağ olsun ev görme hediyesi getirmiş. Biliyorsunuz biz daha yeni taşındık. O da onu görmek için geldi zaten. Hediyesini sizlere de göstermek istedim. Ve ayrıca teşekkür etmek istedim. Çok teşekkür ederiz. Evet, bu şekilde Tuğçe bize pike getirmiş arkadaşlar. Çift kişilik pike getirmiş. Gerçekten güzel ama beğendim. Rengi de güzel. Hem de bizim odaya da uyar rengi. Öyle. Çok teşekkür ederiz Tuğçe ve Onur. Evet arkadaşlar, sizlerle de bir günümü bu şekilde paylaşmaya çalıştım. Yeni evimizin ilk misafirlerini ağırladık. Gerçekten bizim için çok özeldi. Çünkü biliyorsunuz bizim kendi evimiz ve ilk misafirlerimiz de onlardı. Evet, elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki dün misafirlerimiz vardı. Onları ağırladık. İşte ben de sizlerle yaptıklarımı paylaşmaya çalıştım. Bugün de Erdal'la işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Biraz gezeceğiz vesaire. Öyle. Şu anda Kadıköy'e doğru gidiyoruz. Erduş'una bakın, o da yanımda. Birlikte Kadıköy'e doğru gidiyoruz. Kadıköy'de tekrar görüşürüz. Evet, şu an Kadıköy'e geldik. Bilmiyorum ki. Şu an Kadıköy'e geldik ve yürüyoruz. Burada kameramanlar var ama ne çekiyorlar anlayamadım. Size de göstereyim. Ay arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Çok tatlı olmuş. Yılbaşı için ne güzel süslemişler. Çok tatlı. Görüyorsunuz kameramanlar da burada. Ama ne yapıyorlar anlamadım. Ay çok çok güzel olmuş ya.
Evet, şimdi çarşıda yürüyoruz. Evet arkadaşlar, biz bu sabah kahvaltı bile yapmadık. O yüzden de şimdi yemeğimizle açılışı yapıyoruz. Ev yemekleri satan bir yer var. Oraya geldik. Orada ev yemeği yiyoruz. Evet, neler aldığımı sizlere de göstereyim. Bu şekilde yemeklerimizi aldık. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz. Evet, biz şu anda yemek yediğimiz yerden çıkıyoruz. Evet, biraz gezdik dolandık. Tabii size çekmedim arkadaşlar. Yani Kadıköy çünkü birkaç kez daha gelmiş, o zaman çekim yapmıştım. Şu anda kahve içmeye bir kahveciye geldim. Evet, saleplerimiz geldi. Şimdi saleplerimizi içiyoruz arkadaşlar.
Bu güzelmiş ha.
Evet, şimdi sahil kenarına geldik arkadaşlar. Erdoş'umla martılara simit atacağız. Erdal dedi simit alalım, martılara da atalım falan. Şu anda sahil kenarına geldik. Biraz burada dururuz. Zaten serinlik de var. Ondan sonra da artık yavaş yavaş gideriz büyük ihtimal. Ne güzel ya. Evet, şimdi biraz da ben atayım. Ondan sonra Erdal bana versene.
Gel sana gel.
Evet, şimdi niyet çekiyoruz. Bak bana da şu çıkmış. Ey niyet sahibi, bilmiş ol ki talihim musaf ve bahtın yaver. Sabredersen amacına nail olursun. Ancak düşmanın çoktur. Sana ziyan vermek isterler. Dikkatli ol ki sana karşı fırsat bulamasınlar ve onlardan korkma.
Ben burada olsam o bana çıkacak. Ben kendimi aldım, sen gittin kendini aldın.
<laughs>
Vallahi bu da seninkini çıkmış.
Evet. Arkadaşlar bu fal doğru çıkmış. Ben bunu çok beğendim gerçekten. Tavşancığım güzel çekmiş bana.
Erdal sana ne çıkmıştı, oku bakayım.
Bu senin, o benim normalde canım benim. Ben kendime çek.
Hadi hadi oku oku hadi.
Güzelsin, latifsin. Onun için gençler senden çok çekiniyorlar. Kalbin doğru olduğu için mazeret gelmeyecek. İstekleri kolayca olur, muradına nail olursun.
Tamam, kalbin doğru işte. Doğru demiş Erdal. Evet arkadaşlar, şimdi biz Moda'ya doğru yürüyoruz. Şu anda Moda sahilde yürüyoruz. Dedik arabamıza binmeden biraz yürüyelim. Nerede şu? Hava biraz serin, o yüzden de şapkalarımızı taktık. Erdal hadi dönek o zaman. Şu an size rüzgar sesi çok geliyor mu bilmiyorum ama burası bayağı rüzgarlı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikimiz de şapkalandık bakın. Dediğim gibi burası bayağı bir serin yani. Ama güzel yürünüyor. Ne yalan söyleyeyim. Biz parka geldik. Arabamıza bineceğiz arkadaşlar. Arabaya doğru gidiyoruz. Arabamızı da burada görüyorsunuz. Şimdi arabamıza binip gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz arabamıza bindik. Şimdi yola çıktık. Çünkü Asoş'un okuldan çıkma saati yaklaşıyor. Ve biz de Asoş'umuzu okuldan alacağız. Öyle bakalım. Yavaştan evimize gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, biz döndük ve Asoş'umu da okuldan aldık. Aşkım. <laughs> Evet, Asoş'u okuldan aldık arkadaşlar. Şimdi de Erdal'ın bir işi vardı. Birinin yanına gitti. Onun gelmesini bekliyoruz. Öyle. Asoş'um, bugün ne yaptın okulda aşkım?
<laughs> Ay, babası kek aldı arkadaşlar. Kek ve meyve suyu aldı. Şu anda onları yiyor. Ne yaptın okulda bugün? Sesini öğrendiniz mi? Hiçbir ses öğrendiniz mi bugün?
Öğren.
Evet, biz şimdi Asoş'umla Erdal'ı bekleyelim. Evet, biz tam otururken Erdoş da geldi arkadaşlar. <laughs> Babasını görünce nasıl mutlu oldum sizi. Biz şimdi buradan uzaklaşıyoruz. Ha, bulaş bulaş lan babana bulaş. <laughs> Evet arkadaşlar, biz evimize geldik ve gördüğünüz gibi üstümüzü başımızı değiştirdik, elimizi yüzümüzü yıkadık, oturduk ve sizinle de bugün de bitirmek istedim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok uzun olsun istemediğim için kısa kısa çekmeye çalıştım. Çünkü biliyorsunuz zaten dün misafirleri ağırlarken de çekmiştim vesaire. O yüzden de çok uzatmak istemedim. Ve sizinle de bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar çarşamba günü ameliyat oluyorum. Yani 7 Aralık'ta ameliyatım var. Burun ameliyatı olacağım arkadaşlar. Bende sinüzit var arkadaşlar. Yani daha seneler önceden gelme bir sinüzitim var. Baş ağrısından dolayı hastaneye gittim ve et şişmesi tamamen bir burnumu, kemikte diğer tarafı, bir burnumu derken yani bir tarafı, <laughs> kemikte bir tarafı tamamen kapatmış. Ve o yüzden de işte artık zaten ben kendim bildiğim bile nefes alamıyordum ama artık doktor da mümkün olmadığını söyledi. Artık ameliyat olmanız gerekiyor dedi. O yüzden de burun ameliyatı olacağım. Yani ben 15 yaşlarda gitmiştim. 18'inizi doldurduğunuzda gelin. İşte daha da geçe kalmayın. Çünkü yaş geçtikçe daha da zorlaşıyor burun ameliyatları demişlerdi. Ama ben tabii burun ameliyatından korkuyorum açıkçası yani. Gerçekten ne olacağını da bilmiyorum da umarım çok ters bir şey olmaz. Yani Allah'tan bir terslik olmazsa o günümü çekmeye çalışırım. Tabii çok kendimde olamayacağım saatler olacak vesaire. Bakalım işte yani çekemezsem de artık kusura <laughs> bakmayın. Çünkü dediğim gibi çok çok korkuyorum. Gerçekten. Sizinle de paylaşmak istedim. Bunu salı günü yayınlayacağım. Çarşambada işte salı günü zaten tahlillere falan gideceğim. Çarşambada burun ameliyatım var. Yani hastalık olmasa hiçbir türlü gerçekten yaptırmayı düşünmüyordum. Ama işte maalesef Doktor dedi o sırada zaten bende kemik eğriliği, et şişmesi vesaire çıkmıştı. O sırada da işte bir de şu ucunda kıkırdak kemiği eksikliği de varmış. İşte burnunuza böyle bastırınca aşağı doğru kayıyorsa, ağzınıza doğru kayıyorsa, bakın şu şekilde ağzınıza doğru kayıyorsa kıkırdak eksikliğindenmiş o. Ama düz gidiyorsa o normalmiş yani. Öyle yani, bakalım ne olacak. Umarım ters bir şey olmaz. O sırada tabii kemik eğriliğini falan da alacak dediğim gibi. O yüzden de işte burnum biraz daha düzgün olacak artık. Çok korkuyorum, çok. Hayatta yani belki yaptırmam dediğim tek şeydi. Ama işte yaşlandıkça bana sorun olabileceğini de söyledi doktor. O yüzden de artık yapacak bir şey yok. Yaptırmak zorundayım. Çünkü gerçekten yaşlandıkça ne hastalıkları olacak vesaire Allah göstermesin ama bilmiyoruz. Ben şu anda sadece ağızdan nefes alabiliyorum. Burnum tamamen tıkalı. Hatta o yüzden de yutkunmalarım falan farkındaysanız zor oluyor. Durmadan yutkunmaya çalışıyorum yani. Öyle yani. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi eğer ters bir şey olmazsa Allah'tan sizinle de paylaşmaya çalışırım. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel geçer. İnşallah beklediğimden güzel geçer yani. Çok korkuyorum çünkü. Neyse, bugünlük de videomu bitireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.